Değerli arkadaşlar, kıymetli izleyenler, Oppi alitajunnallasi kaksi yani bilinçaltıyla öğren ikinci bölümdeyiz. Sorular sorup cevaplar alarak, kelimelerin anlamlarını vurgulayarak bilinçaltımızla öğrenmeye çalışıyoruz. Kaunotar ve Hirviö masalının ikinci paragrafına geçiyorum. Güzel ve çirkin. Tuote ürün, Neuvotella tinkkia başka bir ismiyle pazarlık yapmak, Mauste baharat, kangas deri, kaulakoru gerdanlık, helmi inci, hankkia edinmek, lakastua solmak, Niin lähti kauppias matkaan. Evet, böylece lähti ayrıldı gitti, kauppias tüccar matkaan yolculuğa, seyahate. Hän kävi monissa kaukaisissa maissa, neuvotteli liiketoimista, möi tuotteitaan ja osti tilalle tavaroita, mausteita ja kankaita kotimaahansa tuotavaksi. Evet, hän kävi monissa kaukaisissa maissa. O pek çok uzaklardaki ülkeyi ziyaret etti. Yani gitti geldi. Kävi, käydä fiilinden. Neuvotteli liiketoimista yani alışverişlerini ile ilgili pazarlık yaptı. Alışveriş yaptı yani. Möi sattı. Bu biraz eski Fince'deki fiil bu. Müöde değil aslında. Müöde satmak ama onun biraz değişmiş hali bu. Möi sattı diyelim kısaca. Tuotteita yani ürünlerini sattı ya osti satın aldı tilalle yerine, yani onların yerine, ürünlerin yerine satın aldı. Tavaroita, tavarat yani eşyalar satın aldı. Mausteita baharatlar, tatlılar satın aldı. Ya kankaita, kangas deri satın aldı. Kotimaahansa tuotavaksi. Ne için satın aldı? Kotimaahansa yani evine, ev ülkesine, ana vatanına tuotavaksi getirmek üzere, getirmek için onları satın aldı. Vanhimmalle tyttärelleen hän osti meren rantakaupungista kauniin kaulakorun, joka oli tehty suurista vaalean punertavista helmistä. Yaşlı kızı için, yaşlı kızına yani en büyük olan kızına hän osti satın aldı meren rantakaupungista yani deniz kenarındaki sahildeki şehirden kauniin kaulakorun güzel bir gerdanlık satın aldı. Nasıl bir gerdanlık? Joka oli tehty yapıldı, yapılmıştı. Suurista büyük bir vaalean punertavista helmistä. Açık kırmızı inciden yapılmış bir gerdanlık satın aldı.
Açık kırmızı büyük inciden yapılmış bir gerdanlık satın aldı. Keskimmäisellä tyttärellään hän tinki. Ortanca kızı için o pazarlık yaptı. Tinki Suurkaupungin bazaarista. Büyük şehrin pazarında sinipunainen yani mavi kırmızı silkkihuivin ipeksi ipek şal için pazarlık yaptı onun için. Jossa oli pitkät hapsut ja kultakirjailut. Ve o silkkihuivide yani ipek şalda ne varmış? Jossa oli pitkät hapsut. Uzun saçaklar varmış ve kultakirjailut altın yaldızlı, altından yazılar varmış. Ruusunkukkaa hän ei tietenkään ostanut. Kauppias näet ajatteli, että hankkisi sen jostakin lähempää kotia, muutenhan se ehtisi lakastua pitkän matkan aikana. Ruusunkukkaa hän ei tietenkään ostanut. Gül çiçeğini o satın almadı. Kauppias näet ajatteli, düşündü, että hankkisi sen eve daha yakın bir yerden alır. Muutenhan aksi halde bunun dışında se ehtisi lakastua o solabilir. Pitkän matkan aikana uzun seyahat boyunca o solabilir. O yüzden gülü pazarlardan satın almadı. Mihin kauppias meni? Tüccar nereye gitti? Matkaan. Hän kävi monissa kaukaisissa maissa, neuvotteli liiketoimista, myi tuotteitaan ja osti tilalle tavaroita, mausteita ja kankaita kotimaahansa tuotavaksi. Missä hän kävi? O nereyi ziyaret etti? Hän kävi devamında yazıyor. Monissa kaukaisissa maissa. Kävikö hän läheisessä maissa? Yakın yerlere mi gitti? Ei, hän kävi kaukaisessa maissa. Yakın, yakın yerlere değil, uzak ülkelere gitti. Mitä hän osti? O ne satın aldı? Mausteita, kankaita ja niin edelleen. Yani baharatlar, deriler falan aldı. Minkä takia hän osti niitä? Onları niçin aldı? Kotimaahansa tuotavaksi. Ana vatanına getirmek için. Ostiko hän mausteita heittäväksi? Baharatları atmak için mi aldı? Ei sentään. Değil tabii ki. Osti mausteita kotimaahansa tuotavaksi. Ana vatanına onları getirmek için satın aldı.
Vanhimmalle tyttärelleen hän osti merenrantakaupungista kauniin kaulakorun, joka oli tehty suurista vaalean punertavista helmistä. Ortanca kızına büyük açık kırmızı inciden yapılmış olan güzel bir gerdanlık satın aldı. Mistä hän osti kaulakorun? Kaulakoruyu yani gerdanlığı nereden satın aldı? Merenrantakaupungista yani sahil şehrinde. Kenelle hän osti kaulakorun? Kim için satın aldı gerdanlığı? Vanhimmalle tyttärelle. Oliko kaulakoru huono? Sorduğum soruların cevabı cümlenin içerisinde oluyor. Ei, se oli kaunis. Mistä aineesta kaulakoru oli tehty? Hangi maddeden yapılmıştı? Suurista vaalean punertavista helmistä. Yani kısaca helmistä de diyebilirsiniz. İnciden yapılmıştı. Ama daha uzun şekilde de söylenebilir. Hatta cümleyi daha da uzatabilirsiniz. Keskimmäisellä tyttärellä hän tinki suurkaupungin bazaarissa sinipunaisen silkkihuivin, jossa oli pitkät hapsut ja kultakirjailut. Mitä hän osti keskimmäisellä tyttärellä? Ortanca kızına ne aldı? Silkkihuivin, ipek şal. Oliko huivilla lyhyt hapsut? Kısa saçakları mı vardı? Ei lyhyt. Oli pitkät hapsut. Yani kısa değil uzun saçakları vardı silkkihuivinin, ipek şalın. Ruusun kukka hän ei tietenkään ostanut, kauppias näet ajatteli, että hankkisi sen jostakin lähempää kotia. Muutenhan se ehtisi lakastua pitkän matkan aikana. Oliko hän tinki pieni kaupunkin bazaarista? O küçük bir şehrin çarşısında mı pazarlık yaptı? Hän tinki suurkaupungin bazaarista. Büyük şehrin pazarında alışveriş yaptı, pazarlık yaptı. Oletko tingit yleensä ostaessaan torissa? Siz genelde Tori'de alışveriş yaparken pazarlık yapıyor musunuz? Oletko tingit yleensä ostaessaan torissa? Cevap sizin. Miksi hän ei ostanut ruusun kukkaa? Niçin gül çiçeğini satın almadı? <clears throat> Koska se ehtisi lakastua pitkän matkan aikana. Çünkü o uzun seyahat boyunca solabilirdi. Bu video için de bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Allah zihin açıklığı versin.